Arkadaşlar merhaba. Gene enerji kartımızla e, iki soru hazırlayıp iki soru açılımı yapmak istedim. Neden ilişkilerimde sorun yaşıyorum sorusunun cevabına bakacağız. Ve kendimde neyin farkına varmalıyım? E, birebir seyredene özel olsun, birebir kendinize özel olsun. Bu soruyu kendinize sorun. Açılımı seyrettiğiniz andan itibaren. Evet, neden ilişkilerde sürekli sorun yaşıyorum? Bakalım bize kartlarımız ne söyleyecek? Gene kart kendini atsın, o bize kendini göstersin. Biz seçmeyelim. Bizim için doğru mesaj nedir? Biz sürekli neden hayatımıza giren insanlardan sorun yaşıyoruz? Bu arkadaş olsun, dost olsun, sevgili diye tabir ettiğimiz kişi olsun veyahut da eşimiz olsun. Bizim bu sorunlarımız neden bitmiyor? Bizdeki problem nedir? Aslında sorunun kaynağı bizde. Hani karşı tarafı suçluyoruz ama e, her giren insan mı hatalı? Yani bizim kaçırdığımız bir şeyler var. Bizim görmediğimiz bir şeyler var demek ki. Çünkü çoğun, çoğunlukta son zamanlarda, evet, kartımız kendini attı. Evet, neden ilişkilerde sorun yaşıyorumun e, gelen kartı, cevaben gelen kartı aslında enerji bize söyledi. Üçüncü çakra. Şamuel, baş melek Şamuel. Üçüncü çakramız solar plexus. Aslında hara bölgesi, göbek bölgesinin olduğu alan sıkıntılı. E, bu ne demektir? Biz birçok şeyi içimizde tutuyoruz, olumsuz bakıyoruz hayata. Neden sorun yaşıyoruz'a, e, hayatımıza giren insana direktmen olumsuz bakıyoruz. İlk başta yargılıyoruz. Daha ilk hayatımıza girer girmez yaptıklarını yargılıyoruz, hareketlerini yargılıyoruz. E, veyahut da beklentimize e, karşılık veremediği için yargılıyoruz. Kendimizi tam arındıramamışız. Üçüncü çakramız sıkıntılı arkadaşlar. Solar plexus alanı. Bu alan, bu alanın sorun, burada sorun yaşamamıza sebep olan duygular, hayatı kabullenememe, insanları kabullenememe, özellikle kendini kabullenememe, kendini sürekli eleştirme, insanları eleştirme, yargılama, öfke, nefret, kin, bu alanı tıkayan, bu alanı olumsuz yönde etkileyen duygular. Bunların çok fazlaca olduğunu söylüyor kart bize. Yani neden ilişkilerde sorun yaşıyoruzun tek sebebi aslında biz kendi e, ikinci beynimizi temizleyemediğimizi gösteriyor burada. Diyor ki arkadaşım, bunu dinleyen arkadaşım, ikinci beyninde problem var. İkinci beynin itiraz ediyor her şeye diyor.
Solar plexus alanı e, sıkıntıda diyor. Çok fazla öfkedesin. E, hırstasın. Niçin insanlarla sürekli bir uyumsuzluk yaşıyorsun? Çünkü sen kendi içinde kendinle bir uyumu yakalayamadın daha diyor. Kendin ile uyumsuzsun. Kendini kabul edemedin. Hayatında bir takım e, yaptığın hataları belki kabul edemedin. Bunları ben niye yaptım diye kendini yargılıyor olabilirsin şu an. Neden bunlar benim başıma geliyor diye de yargılıyor olabilirsin şu an. Bundan kaynaklı da olabilir bu kartın çıkmış olması. E, aslında kısaca e, arkadaşım, solar plexus alanında inanılmaz kirlilik birikmiş durumda. Çok fazlaca olumsuz enerji birikmiş durumda. Negatife takılı yaşadığını gösteriyor bu. Bunu arındırman için e, en güzel, en etkili yöntem bir ağaç dibine, büyük köklü bir ağaç dibine oturman, e, kök çakranı toprağa bırakıp oturman, beş on dakika meditasyon tekniği bilmeyenler bile beş on dakika gözlerini kapatıp sırtını ağaca dayayıp orada oturman, arınmaya, şifalanmaya niyet ediyorum. Ne kadar olumsuz duygu düşüncem varsa şu an burada bırakmaya niyet ediyorum. Bunu yürekten gerçekten isteyerek, dileyerek yaparsanız şayet büyük bir arınma yakalarsınız. Zaten bu açılımları hazırlarken biz enerjisini açarak hazırlıyoruz ki her seyreden şifalansın, her seyreden hangi alanda, enerji alanında, çakrada problem, sıkıntı varsa oralar temizlensin diye enerjiyi başlatıyoruz. Bu çalışmayı da bu şekilde yaparsanız solar plexus aranın, alanınız arınacaktır. Oraya birikmiş olan öfke, nefret, kin hem kendinize hem hayata hem hayatınıza giren insanlara biriktirmiş olduğunuz ve oraya sıkışmış olan bu olumsuz duygulardan kurtulacaksınızdır. Bakalım kendimde neyin farkına varmalıyım'a? Bunun için ne diyecek bize? İkinci kartımız. Alanımız kirli. Sürekli sorun yaşamamızın sebebi kendi bakış açımızdan hayata olumsuz baktığımız için, pozitif bakamadığımız için hayatımıza giren her insanla da sorun yaşıyoruz. Pozitif bakmayan insan e, enerjisi düşük, frekansı düşük ve negatif e, frekansta yaşayan insandır ve bu da hayatına giren insan da aynı alandan gelecektir. Ne düşünüyorsanız aynı sizin gibi düşünen insanı hayatınıza çekeceksinizdir. Ya da hayatınıza gelen insan da size düşündüğünüz şeyleri geri yansıtacaktır arkadaşlar. Kendi bakış açınızı değiştirmeniz, düşüncelerinizi değiştirmeniz, hayatınızı da değiştirmeniz demek, hayatınızda istediğiniz, evet, istediğiniz insanı çekmeniz demektir. Bakalım Oh, süper. E, ikinci kartımız çok güzel geldi. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Bakın. Süper. Harika bir e, aslında kartlarımız bize çok güzel bir yol da göstermiş oldu. Neyin farkına varmalıyım? Kendimizi geliştirmeliyiz. Kendimizi her anlamda geliştirmeliyiz. E, ruhen, bedenen ve zihnen geliştirmeliyiz. Takılı kaldığımız yerleri tespit edip, olumsuz yanlarımızı tespit edip olumluya çevirip, takılı yanlarımızı törpüleyip, sivri yanlarımızı törpüleyip, yumuşatıp kendimizin farkına varmalıyız. Karşı tarafa takılmamalıyız. Bir sorun yaşıyorsak şayet kendimize bakacağız. Ee, karşı tarafın bize yaşattığı her sorun aslında gene bizim içimizden karşıya yansıyan bir sorundan kaynaklı oluyor. Kişisel iyileşme ve mucize kapısı e, kartımızın ve buradaki gökkuşağı. Büyük bir e, gökkuşağının açılmış olması ve yepyeni gökkuşağına açılan bir kapı. Rengarenk gökkuşağına, çiçekli, ağaçlı, böcekli çok güzel bir manzara. Yepyeniye bir açılım. Siz e, bu aslında açılıma denk gelen arkadaşlar, dinleyen arkadaşlar büyük bir yenilik içindesiniz. Büyük bir yeniliğin eşiğindesiniz. İçsel bir dönüşümün, içsel bir büyümenin, manevi anlamda bir büyümenin tam kapısında duruyorsunuz arkadaşlar. Tam kapısında. Buradan içeri girip kendinizi şu güzelliğin içine bıraktığınız anda hayatınızda her şey değişecek. Hayatınızda her şey olumlu yönde gelişecek. Sadece bunu yapmanız için olumsuz duygu ve düşünceleri arkanızda bırakıp şu kapıdan geçmeniz gerekiyor. E, açılımı dinlediğiniz andan itibaren kendinizi bir toprağa bırakın, ağaca yaslanıp şu solar plexus alanındaki bütün öfkeyi, nefreti, kini bırakın, arındırın kendinizi ve şu kapıyı hayal edin arkadaşlar. Bu kapıdan içeri girdiğinizi, arınmış olarak içeri girdiğinizi, yepyeni bir hayata merhaba dediğinizi, kendi içinizden yeni bir ben var ederek yeni bir hayata merhaba dediğinizi düşünün. Ki bu artık bu açılımı seyreden, bu açılıma denk gelen her kişide bu kapı açılmış demek, bu kapıdan geçişiniz mutlaka olacak demek. Çünkü bu eşiğe gelmişsiniz. Bu büyük değişim ve dönüşümün eşiğindesiniz şu an. Hayatınızda olumlu yönde birçok değişim olacak arkadaşlar. Maddi anlamda, sevgi anlamında güzel bir sürü değişim sizi bekliyor. Tam eşiktesiniz. Harika bir kart çıktı. Çok güzel bir kart çıktı. Evet. Bugünlük bu kadar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.